Şimdi e, tabii ki biz e, sağlık çalışanı olarak gerçekten e, riskli bir ortamda çalışıyoruz. Bunun farkındayız ama bazen e, endişelerimizin yanında rehavete kapıldığımız noktalar da olabilmektedir. Evde izolasyon süreci devam etti. E, ama belki tek şansım temaslı olduğunu düşündüğümüz arkadaşımızın Covid pozitif olması nedeniyle iki gün öncesinden izolasyona ayrıldım. Ayrı bir evde izole oldum. Bütün e, ihtiyaçlarım e, imkanlar ölçüsünde e, eşim ve ailem tarafından getirildi. E, tedavimi evde tamamlamış oldum. İzolasyon kurallarına uymuş olduk. E, kapıdan asla dışarıya on beş gün çıkmadım. Yani özgürlüğün de ne demek olduğunu bir bakıma öğrenmiş olduk. Ee, zor bir süreçti gerçekten. E, semptomlar dediğimiz e, klasik olarak işte boğaz ağrısı, öksürük dışında bende biraz daha farklı boyutta ateş de oluyor mesela ama bende hiç ateş olmadı. Özellikle iştahsızlık e, ve sudan dahi tat alamama noktasında gelmiş oldum. E, bu noktada dört kilo verdim on dört gün içinde. E, ama en sonunda baş ağrısı eklenmiş oldu. Baş ağrısı e, Covid enfeksiyonundan nörolojik semptom bulgulardan bir tanesi. E, Dolayısıyla bu beni en çok e, ne sizi rahatsız dediğiniz takdirde e, baş ağrısı diyebilirim. İştahsızlık e, keza aynı şekilde.
Kurallar noktasında.
Maskeyi, maskeyi mutlaka çıkarmamak lazım. E, onun dışında e, yaşadığımız süre içinde işte evimiz, izole evimizde e, şu duygulara hep kapıldık. Acaba e, buradan çıkabilecek miyim? Acaba çocuklarımız sarılabilecek miyim? Acaba onların elini tutabilecek miyim? Acaba dışarıya çıkıp e, yürüyebilecek miyim güneş altında diye. Bütün bunların hasretini çekerek bu süreci atlattım. Çok şükür e, şifa ile beraber işimize dönmüş olduk. Birçok insanımız da e, dönüyor. Ama bir sağlık çalışanı olarak e, bir kez daha sorumluluğumuzun ne kadar fazla olduğunu hatırlamış oldum ve devletimizin de gücünü sahada görmüş oldum. Ben de buna daha çok katkı nasıl sunabilirim diye şimdi kendi kendime e, düşünüyorum. Benim gibi bu hastalığı geçirmiş olan on sekiz altmış yaş arasındaki erkek vatandaşlarımızın mutlaka plazma bağışçısı olmasını öneriyorum. Bu konuda Covid on dokuz hastalığının ne yazık ki spesifik bir tedavisi yok, tek tedavisi yok. Şu anda uygulanan tedaviler faydası olduğunu düşünülen tedaviler ve uygulamalar. Ben çok şükür onlardan fayda gördüm. Görecek olan birçok hastalarımız olacak ama yoğun bakımda son çaresi plazma olan vatandaşlarımız var, belki yakınlarımız var. Belki onların yerinde biz olmuş olabileceğiz. Dolayısıyla bunu düşünerek e, tüm vatandaşlarımızın plazma bağışçısı olmasını e, istiyorum. Bu konuda e, Türk Kızılay'ın sloganı virüsü değil, e, iyiliği yayın sloganı çok beğeniyor ve destekliyorum. Bu süreci sabırla, e,